Hepinize selam dostlar, hepiniz yeni bir hoş geldiniz. Karşınızda F1 23 var ve bölüm chapter en azından oyun hikayesi olarak 14. bölümdeyiz ama iki yayın, bir bölüm ve iki bölüm, ikinci bölümde dersek 4. bölümdeyiz aslına bakarsanız. 14. chapter'ını oynuyor olacağız. Monza'dayız artık. Kimle oynuyorum bilmiyorum. Kali ile mi oynayacağım, Jackson'la mı oynayacağım? Bakıp göreceğiz ama ondan önce tabii ki de Casper'a gelen takım yönetmelikleriyle neler var bir bakalım.
Hey, boss, got a couple of minutes?
Kelly already took care of the... Okay. She can handle herself. Ne? Yukarıdaki olay ne? Bir olay yapmış ama confrontation down in garage visible should know about Kelly over here mechanic. Ha tamam, yok abi, mekaniklerin biraz üzerine gitmiş gibi. Disipline verelim abicim. Olması gereken de o. Top 3. Abi top 3 diyelim. Arabayı iyileştirsin iyileştirmesin fark eden çok bir şey olmayacak zaten. Allah.
Hey.
Guess who's on his way in?
Davidoff?
Kimmiş?
He just called the office.
Davidoff geliyormuş.
Arrange him a lunch, he says. He treats the office staff like his personal assistants.
Ofis aradı ve bana öğlen yemeği ayarlayın diyor. Ofisi kendi <laughs> kişisel asistanı gibi kullanıyor dedi.
He shouldn't be a drain on our resource. Look, I'll talk to him.
Can you let the garage staff know he'll be wandering around down there and make sure we have the usual room set up for him?
Neyse dur bir konuşurum böyle davranmasın diye anlatırım dedi.
Yeah, no problem.
Bir de arabalara karışmaması için söyle onu dedi.
Oh, my God. Davidoff's in town.
Her zamanki setup'ımızı ilerleyelim.
Last I heard he was joining us in Singapore, but today he just shows up.
Don't let him get to you like this. We'll handle him.
<sighs> Remind me you are
Andrea da hiç gelişinden şey değil yani, hoşnut değil, sevmiyor.
At least you have an F1 team.
for now.
Çok karışıyor belli ki Davidoff.
No, he wants us to succeed.
Doesn't always feel like it, Cass.
Bizim başarımızı istiyor diyor ama hiç öyle gözükmüyor.
I see you in the meeting.
Hadi, hadi görüşürüz sonra toplantıda dedi.
Yeah.
Ay. Sal kardeşim, ne rahatsız edip edip duruyorsun beni.
Could you take a look at this, please?
Do nothing. Birazcık agresif çıkışmış gazetecilere. Bu da takım için iyi bir şey olmayabilir. Ne yapalım? Onun düşüncesini ve yorumunu destekleyelim mi? Onun adına özür mü dileyelim? Hiçbir şey yapmayalım mı? Abi apologize diyelim ya. Apologize diyelim. Takım adına özür. Takımı da biraz pohpohlayalım, konuşalım.
Everything else looks fine.
Her şey iyi gözüküyor.
It's just about that rear wing.
Ön kanatla alakalı sanırım.
I don't want to sacrifice any more downforce.
Artık downforce'tan yani downforce neydi ya?
It's okay, it's your call. Now, let's check the weather again in an hour.
Yere basmadan birazcık falan şey yapmayalım.
Oi, oi!
Daha fazla kaybetmeyelim dedi.
<laughs> Did you miss me?
Ona göre ayar tercih edin. Hey, hoş geldin.
Hello, sis.
Beni özlediniz değil mi?
Hi, bro.
Merhaba kız kardeşim. Merhaba abim.
Jackson.
Jackson. Devin.
How are you, Devin?
I am excited.
Nasılsın Devin? Ben heyecanlıyım.
Very excited to be involved again.
Çok çok heyecanlıyım burada olduğum için.
Now, you pretend I'm not here. You carry on, please.
Siz lütfen ben yokmuşum gibi davranın.
Involved? How?
Devam edin. Ben dahil oldum. Nasıl dahil oldum?
Oh, you know, just a little bit of this, a little bit of...
Yani oradan biraz, buradan biraz.
Involved how?
Nasıl dahil ettiniz dedim.
We'll figure it out. We'll figure it
Bir şekilde bir yolunu bulacağız.
And what does Andreo say to that?
Peki Andre buna ne diyor?
He'll agree, Casper.
O kabul edecek Casper.
It's fine.
Sorun yok.
Were they pleased to see you?
People are always pleased to see me.
Allah Allah.
And what was your new role?
İnsanlar beni görmeye her zaman heyecanlı, her zaman mutlular.
I guess you might call me a liaison. Yeah, I love to liaise.
Liz. Andre için mi dedi? Liz ne ya?
Dad wanted me to talk to people, keep people's spirits up, give some friendly words of advice, that kind of thing.
Babam insanlarla konuşmamı, işte düzgün onlarla nasıl konuşacağımı dair tavsiyelerde bulundu.
But it was tough. Yeah, Aiden still had that ego.
İşler zordu.
Still thought he was too good for the team.
Aiden hala o egosuna sahip.
Wouldn't listen to Casper's advice.
Takımdan çok daha iyi olduğunu, daha önde gözüktüğü olduğunu düşünüyor.
That was a problem. And then Andreo, he was worried about the future of the team.
Casper dinlemiyor. Bir de Andre var.
He had Dad breathing down his neck.
Takımın geleceğini düşünüyor.
And Callie? Well, let's just say Callie wasn't really looking for my advice.
Bir de Kelly. Kelly zaten hiçbir şekilde benim tavsiyelerime uymuyordu.
The whole thing was a mess.
Ortalık bildiğin karışmış.
I mean, honestly, I'd only been gone 5 minutes.
Ya şu işe bir bak yani. Birkaç dakikalığına yoktum. Ve her şey birbirine girmiş. Çok da lazımdın kardeşim. Allah Allah. Ben anlamadım ki nasıl dahil olacak gerçekten bu çocuk. Şimdi Kelly var. Jackson var. Birimizden biri gitmesi gerekiyor o çocuğun tekrar takıma dahil olması için.
The two Konnersport teammates not exactly doing each other any favours this afternoon.
Yoksa pilot olarak değil de yönetmelikte mi olacak acaba kendisi?
For me, they're a little bit too close for comfort.
Evet.
What is Aiden playing at? Tell him to back off.
Ha, birbirlerine girecekler. Neyin peşinde bu Aiden?
Okay, Callie, he knows.
Geri çekildiğin şuna.
Clearly he doesn't know. Oh.
Yeah, same old stuff. Jackson really wants to make a move out there, but Mayer, no chance, not letting him past.
Evet, Jackson inatla oradan hareketini yapmaya çalışıyor ama
Towards the Curva Grande we go. He's going for it. It's really close.
Kelly de onun için buna izin vermiyor.
It's too close.
Çok yaklaştılar ve <laughs>
There goes Mayer's front wing. Oh, Aiden Jackson, what happened there?
al sana kanat.
This now seems like a running theme at Konnersport.
Yes, this race is critical for them. When are they going to just pull themselves together?
Okay, box please, Callie. Let's get that wing replaced.
Kelly'nin ön kanadını alıp geçti Jackson.
Joke. Box this lap, please.
Şaka gibi.
Box this lap.
Lütfen pite gir. Lütfen pite gir.
Yeah, copy.
İyi tamam anladım. <laughs> Yine mi Kelly ile ya? Yeter artık bana Jackson'ı verin ya. Ben Jackson'ımla birinci olmak istiyorum. Pite gir ve ön kanadını değiştir. Tamam canım. Değiştireceğim hemen. Şuralarda verseydin ya mis gibi. Girseydik virajlara. Monza be. ERS boşuna. Gayet kanadı <laughs> varmış gibi dönüyor sanki. Bir deneyeyim şu düzlükte. Şu virajda. Ha yok ya. Kötü dönüyorum. Ama o kadar kötü değil, öyle söyleyeyim size. Biraz kötü. Yani çık bununla yarışa devam et. Her türlü yaparsın yani. Her türlü yaparsın. Şimdi 6 numarayı kaçırmamamız lazım. 6 numara tamam. Geliyor. Geliyor. Optimal 7.6 saniye. Güzel. Hemen hemen.
Okay, let's go now.
7.6, 6.7 dedim galiba.
Come on. Perfect job on the turn in there, mate.
7.6. Güzel.
Looks like a nice stop time.
Toplam yine 30 saniyenin üstünde pit stop'ta kaldık ama.
We're happy with that one. Pit strategy complete.
Tam 30 saniye.
See these tyres through to the end now.
Tamam, ERS'm de doldu, mis gibi oldu. Şimdi ana hedef ilk 3'te bitirmek. O puan alabileceğim bir noktaya git diyor.
Okay, mate, race control.
Yapma be. Yapma kardeşim ya. Kaçırdım sadece yani. Bana ne zaman teslim edeceğinizi anlayamadığım için. Şu pit çıkışı teslimatlarını bir türlü alışamadım.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Puan kazan diyor. Düz olan görevde, ana yapılması zor olan görevde de ilk üçün içinde oluyor. Tamam. Jackson'la alakalı bir görev yok. Anladığım kadarıyla Jackson intikamı falan. 15.yiz. 15. Ligden birinciliğe kadar gidebilir miyim? Bakalım, deneyeceğim yine. Çok çok zor olacağını düşünmüyorum ama deneyelim. Hadi bak. Soft'umuz var. Herkes medium'da anladığım kadarıyla. Fastest'ı da alırız. Hatta bir sonraki şeyde alayım fastest'ı. Bunda da alacağız gibi duruyor da trafik var önünde biraz. Ama bundan DRS'si mis gibi olur ha. En azından birinizi geçelim. En azından ikinizi geçelim. <laughs>
Brilliant. Nice move. Keep going.
Hülkenberg. Fastest olmadı. Bundan sonra olacak. Oldu canım, başka bir isteğin? Oba. Çok uçtuk. Mavi bayrak Magnussen'de galiba. Aynen 20.ymiş zaten. Allah razı olsun. Fastest'ı bu tur alırım. Ama çok trafiğim var ya. Bu işte zaman kaybı.
Okay, car behind trailing us, 4.7 seconds.
1.24 geldi. Çok güzel. Lan öyle bir şey yapılır mı ya?
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Ocon be. Geri de saramıyorum artık. Kanadım gitti. Bir geri sarma hakkımı değerlendiririm. Ulan Ocon ya. Neyse çok idare edilmeyecek gibi değil ya. Sargeant 9. Şaka mı? Williams'ın düzlük hızına bak. Çık lan. Aa, bak kanat hemen belli etti kendini. Bakalım. İlk üçte olabilecek miyim? Top speed az önce kaça çıktım acaba? 340'lara çıkıyoruz çünkü bayağı neredeyse. DRS ile beraber eminim 350 civarını görmüşüzdür. Yine yavaş Alonso'ya denk geldi. Gerçek hayattaki Alonso'ya bak, bir de buradakine bak. 8 olduk. Jackson 6 numaraymış. Ona da az kaldı. Oba, çok dışarıda kalıyorum. Diğerleri ne atıyor acaba? 27 atıyorum. 3 saniye daha geç.
Fazla sanki ya 3 saniye farkta.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Easy. O lan. Çal. Geç fren. Gel lan buraya Jackson. Bak şimdi bu adam normalde benim Jackson'la sempati, empati, sempati ne? Empati kurmuşum. Şimdi ise böyle bir gıcığım. Çünkü benim kanadımı kırdı. Ve ona karşı yarışıyorum aynı anda da yani. Ve nasıl oluyorsa da yetişiyorum. Yani Aiden'e geçtiğimde ikincilik, üçüncülük, birincilik için oynuyorum. Sonra buna geçiyorum. Jackson böyle mal gibi.
That's P6. You've moved up into P6.
Pite giriyoruz, kanat değiştiriyoruz, hala yetişiyoruz. Çocuk sanki traktör kullanıyor. Son iki turum kalmış ya. İlk üçe girebilir miyim ki? İkisi dip dibe aslında. Birine yetişsem ikisine yetişiyorum. Ya da herkes oradaymış ha. Biraz push push push. Kardeşim push push push. Hadi bakayım. Hepsi önde. Olabildiğince DRS'lerine girmem lazım. Oo, dördü de burada. Biri Albon'muş biri. Eyvallah Albon'cum. Nick de Vries'in ne iş var abi 5. ligde ya? Hadi bakayım. Hey hey, güle güle canım benim. Hamido gel buraya.
Nice work, mate. That brings you up a place.
ERS açık bile yetişemiyorum adamlara. Hadi güle güle. İlk üçe girdik. Nasıl bu son tur muydu ya? Aa.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Aiden V. Kelly <laughs> dislike. Nasıl bir tur daha yok muydu ya? Bir tur daha olsa birincilik gelirdi ya.
They have managed to pull it back in the end.
Neyse podyum kazandık.
Here come today's winners. The team at Red Bull have done a
Podyum. Vakit kaybetmek istemiyorum. Podyum izleyip. Podyumuz işte. Röportaj.
Now, once again, another eventful race out there today for Connor Callum.
Ve tekrardan inanılmaz güzel bir yarış yaptın Connor Sport adına.
Is the team sabotaging its own chance Of a decent finish this season?
Takım bu sezonun daha iyi yerde bitirmesi için kendi kendini sabote mi ediyor diyor. <laughs> No, we are already shown what we are capable. Hayır, tabii ki de yani elimizden gelen en iyisini gösteriyoruz ve bu çabayı harcıyoruz.
Absolutely not. We've already shown what we're capable of this season, and the car is feeling good out there. We're all focused on having a successful season as we possibly can.
Hem artı hem dislike nasıl oldu ya?
Everyone is talking about Devon's return to Konnersport today. So is it good to have
Devin Connor Sport'a dönüşünü bugün herkes konuşuyor. Bu takım için iyi bir şey mi? Yani gelişi iyi bir şey mi? He's still good at that offer our team in sport. Tamam.
I mean, doesn't matter what I think. The truth is, Devon's still got a lot to offer the sport.
Benim düşündüğüm ne olursa olsun fark etmez. Devin sonuçta bu sporda hala da gayet iyi.
It's right that he's still around, and I'm pleased that Konnersport has been able to facilitate that.
O yüzden burada olması kötü bir şey değil.
Now, in the past, you've refused to acknowledge the role of your father in getting your current seat at Konnersport. Why is that?
Daha önce baban sana bu yer teklif etti diyor Connor Sport'ta. Niye daha önceki şeylerde galiba reddettin diyor. You refused to knowledge and acknowledge the role of your father in getting the current seat. Why is that? Ne oldu ya? Ha, I'm here because I can drive, I stand by that. Hadi bakayım, sürebildiğim için.
What I said was I'm here because I deserve to be. I'm here because I can drive.
Burada olmamın sebebi babam değil.
I stand by that.
Sürebildiğim için, hızlı olduğum için buradayım.
Well, thank you for chatting with us. Great to have you.
O zaman teşekkür ediyorum dedi. Ve arkada Ahmet o. <laughs> Bak kafayı da şöyle sen. Ya dedi, kıza kaybettik ama. <laughs> Evet, bu bölümde burada bitirelim dostlar. 14. bölüm de bitti. Geriye 15, 16, 17 diye galiba 3 bölüm daha kaldı. Tam emin değilim. Ama gördüğüm kadarıyla spoiler yemeden baktım kaç episode var diye onu bitirmeye çalışıyorum. Bir saat sürem kalmış. İnşallah bitirebilirim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlıca gelecek. Hoşçakalın.